Sayın Başkan, değerli milletvekilleri.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Aydın Ayaydın seviye belirleme sınavının iptali için yaptığı başvuru sonuçlandı. Danıştay 18. İdare Mahkemesi sınavın yerleştirme işlemlerini durdurdu. Ayaydın 12 Temmuz 2013'te açıklanan sınav sonuçlarına göre Almanca ve Fransızca testlerinin İngilizce testi cevap anahtarları kullanılarak hatalı bir şekilde değerlendirildiğinin ortaya çıktığı belirtilmiş, sınavın ve yerleştirmenin iptalini istemişti.
Sayın Başkan, sermaye piyasası mevzuatı.
Danıştay 18. Dairesi Ayaydın'ın başvurusu üzerine aldığı kararda yabancı dil testlerinde puanlar hesaplanırken yaşanan sapmanın genel olarak 1.112.000 öğrencinin sınav sonuçlarını etkileyebileceği sonucuna vardı. Danıştay kararında en küçük bir hata bile birçok öğrencinin hakkını etkileyebilecek bir potansiyele sahiptir. Telafisi güç zararlar doğurabilir ifadeleri kullanıldı.
Sağlam. Eğitim öğretimimiz en iyi bir şekilde devam edecek. Öğretmenlerimiz hepsi burada.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı Danıştay'ın kararına itiraz etmeye hazırlanıyor. Bakanlıktan yapılan açıklamada karara bir üst mahkemede itiraz edeceğiz denildi.
Hem maliyeti 20 yıllık bir süreye.